Ana olmadık.
Bilmiyorum.
Ha, ana olmadı mı olmaz.
Ana olmadı mı olmaz abi.
Mehmet dayı, burayı inen birinin hikayesi vardı, onu anlatsana sen.
Eskiden.
He he, onu anlattın bir, o hikayeyi bir daha anlat bir.
Ya eskiden buraya şu Demirci'nin bir köyünde Meko diye bir adam iniyormuş. Yapyalnız açıyormuş. Arıyı.
Allah Allah.
Avcıymış. Zararı varmış.
Oraya versen açıldı.
Zararı evine bağlıyor. Geliyor adam urganla sallanıyor. Arıyı açarken zarar da evden bir boşanıyor. İzinden geliyor geliyor adam yok. Urganı dişinden kesiveriyor.
Allah.
Adam uçmuş ölmüş. Adamın ismi Meko'ymuş. Şimdi Meko uçtu diye nam kalmış buraya.
Evet.
Bu arının olduğu yerine şimdi Meko uçtu diyorlar.
Allah Allah.
Hiç açanı olduğunu bilinen var mı?
Oldu. Tepeynan'dan bir arkadaş Mehmet isminde açtı.
Hı.
Çingene mi?
Hangi yıllarda bu?
Hayır. Çelginin Mehmet.
Çelgin mi?
Çelginin Mehmet. Valla 5-10 sene oldu. Hatta benim düğünü de varmış yanında Tepeynan'da. Bir teneke balamış yani.
Allah Allah.
He he.
Hı.
Hayret ya.
Alır ya sallanır sallanır.
Ya cesaret.
Cesaret işte.
Ya şimdi oradan diyor, benim dünür anlat veriyor. Yerden tuta tuta inerken şimdi diyor, eli bir boşanıyor diyor. Vallahi gidiyor tavaya kadar geçiyor diyor urgandan. <laughs> Ya bunu al çünkü sen cesareti olur mu ya?
Anam. Vallahi yukarıda adam galibi duruyor.
Ha? Kalbi durur vallahi durur.
<laughs> Vallahi.
Ya şey değil bir de aşağı doğru böyle şey açılı yani, direkt dümdüz olsa
Aynen.
Dümdüz olsa önemli değil. Ha.
He, içeri gidiyor.
Ha, indi.
içeri doğru bak.
İn, in.
İn in.
Kapanıyor yani, iş orada.
Adam şimdi zaten orayı geceneziyle geçmiş. Şimdi eskiden öküzden çıkarıyorduk. Geceniz oluyordu böyle ucunda ya.
He he he.
Ondan geçiyor zaten.
Şimdi meydan varınca oradan bir yerden tutuyor, oraya yaklaşıyor.
Tutuyor.
Tarmış oradan takarmış bir yere, tam geçtiği zaman bir çıkarmış gecene çayın ucuna bu yakaları geçermiş de urganla.
Sallanır. Vay.
Öyle öyle adamda cesaret var. En son geçmiş bir teneke bal aldı diye ben bilmiyorum.
İyi urgan sağlamış vallahi.
Şey, bir tane.
Helal olsun adama.
Bakırların altında çapta. Tamam mı? Kelikten.